Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meric Savaşçı dizisinin çekimlerinde uykuya daldı ve Kıvanç Timi onun bu fotoğraflarını izleyicilere sundu. Erkan Meric fotoğrafını görünce çok güldü ve de, böyle söyledi. Arkadaşlar, ben sizlere hiç böyle yapmadım. Olabilir yani tüm gün çekimlerdeyiz. Bunun için de uyumaya o kadar da vaktimiz olmuyor tabii ki de hepimizin. Ve siz de uyuyakaldığınız zaman ben de sizin fotoğraflarınızı çekeceğim, sizleri ifşalayacağım. Arkadaşlar, biz de sabırsızlıkla Erkan Meriç'in ifşa videosunun gelmesini istiyoruz ve bunu bekliyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın.